Evet, bu şekilde tamamladım ben. Üzerine yine iki sıra düz olarak üçlü kapatarak tamamladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane altı sıra fıstığımız oldu. Böyle. Hemen arkasını çevireyim bu şekilde. Şimdi ipimizi keseceğiz ve kenarlarını yapmaya geçeceğiz. iki, üç zincir yapıyorum. Bir aşağıya sabitliyorum. Böyle ilmek kaydırmayla bir zincir yapıyorum. İpimi bu şekilde kesiyorum. Evet, hem sökülme olmaz hem böyle daha rahat saklanır buradaki ipler. Şimdi hemen köşeden başlayalım. Diğer renk ipimi alıyorum. Gri ipimi buraya sabitliyorum. üç zincir yaptım. Buraya hemen bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar buraya yapıyorum. Kapatmadan yan tarafa yapıyorum. İkili kapatarak devam edeceğiz. İkili kapatıyorum bu şekilde. İkili kapatarak köşeye kadar geleceğiz. Evet, bu şekilde ikili kapatarak buradaki köşeye kadar ikili kapatarak geleceğiz. Yan yana yine altı tane fıstığımız olacak. Bu şekilde iki tane oldu. Devam edelim ikili kapatmaya. Evet, ikili kapatarak burada köşeye kadar geldim. Şimdi köşe yapacağız. Buradaki köşeyi diğer köşelere de uygulamayı unutmayalım. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Buraya tekrar yapıyorum. Kapatmadan köşeye tekrar yapıyorum. Ve ikili kapatarak köşe yapıyorum. Diğer köşelere de aynı işlemi uyguluyoruz. Şimdi buradan tekrar buraya bir tane, hemen yan tarafa ikili kapatarak devam ediyoruz. Evet, ikili kapatarak devam edelim. Buraya kadar ikili kapatalım ve buradaki yapmış olduğumuz köşenin aynısından buraya da yapalım. Diğer tarafı da yine aynı şekilde ikili kapatarak gelelim. Köşemizi yapalım. Sıra sonuna kadar buraya kadar ikili kapatarak gelelim. Sıra sonunu birlikte yapalım. Evet, bu şekilde tamamladım. Aynı gösterdiğim gibi köşeleri yaptım ve sıranın sonuna bu şekilde geldim. Sıra sonunu birlikte yapacağız. Buraya bir tane yapıyorum. İlmek aldım. Hemen buradaki başlangıç fıstığının üzerine yapıyorum.
Ve bu şekilde ikisini bir kapatarak sıramı tamamladım. Ve bu parçadan üç tane daha yapacağız. Toplamda dört tane olacak. üç zincir yaptım, bir aşağıya ilmek kaydırmayı sabitledim ve ipimi kesiyorum. Şimdi birleştirme işlemine geçelim. Kolay, güzel bir birleştirme var, onu yapacağız. Böyle yapalım. Çiçekleri farklı renklerle de yapabilirsiniz. Ben beyaz ve sarı olarak kullanacağım. Bu şekilde motiflerimiz hazır. Şimdi birleştirme işlemine geçelim.